Malatya'nın Akçadağ ilçesi İkinciler Mahallesi yakınlarında düşen iki askeri uçakta şehit olan dört pilot için görev yerleri yedinci Anajet Üst Komutanlığı'nda tören düzenlendi. Askeri uğurlama törenine Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel'le Kuvvet Komutanları, Vali Süleyman Kamçı, Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Çakır, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Öznur Çalık'la çok sayıda askeri erkan ve şehit yakınları katıldı.
Acılı ailelere, şehit ailelerine taziyeleri bildirdi ve şu anda tören alanındaki yerlerini aldı ve birazdan şehitlerimizin marşı buraya getirecek ve tören başlayacak. on sekiz sıfır yedi sıralarında havalanmıştı uçaklar Malatya.
Malatya Adli Tıp Kurumu morgunda otopsileri tamamlanan Kurmay Binbaşı Salih Sezer, Hava Pilot Üsteğmen Onur Özkaya, Hava Pilot Üsteğmen Salih Atalay ve Hava Pilot Üsteğmen Zeynel Özbahçeci'nin Türk bayrağına sarılı tabutlarının tören alanına gelmesiyle gözyaşları sel oldu.
Sırada şehit feryatları buraya kadar ulaşıyor. Onlar da
Askeri manganın omuzlarında yerlerine konulan tabutlara koşan şehit yakınları burada Türk bayrağına sarılı tabutlara sarılarak uzun süre gözyaşı döktü.
Enkazlarla sevdiklerine
Abi çıkamıyorum, çıkamıyorum.
veda ediyorlar.
Öne çekiyoruz. Çıkamıyorum. Giremiyorum.
Komutanla on sekiz sıfır yedide havalanmıştı bu iki uçak, Phantom uçak.
Kafayı yeme, kafayı yeme.
On dokuz sıfır beşte ise bir Balıkesir'de, yirmi kırk beşte ise enkazlarına ulaşıldı.
Yürüdü. Ekranım.
Cansız bedenlerle karşı.
Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Lillahi emvat bel ahya'u velakin la teş'urun. Sadakallahul azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvan.
Törenin ardından şehit hava pilot Kurmay Binbaşı Salih Sezer cenazesi Eskişehir'e, şehit pilot hava Üsteğmen Zeynel Özbahçeci'nin cenazesi Konya'ya, şehit pilot hava Üsteğmen Salih Atalay'ın cenazesi İstanbul'a, şehit hava pilot Onur Özkaya'nın cenazesi ise İzmir'e gönderildi. Şehitlerin cenazelerine ailelerine de eşlik edildi.
Öte yandan Siirt Valisi Mustafa Tutulmaz, Malatya'da iki askeri uçağın düşmesi sonucu şehit olan dört pilot için başsağlığı mesajı yayınladı. Vali Tutulmaz mesajında şunları kaydetti. Malatya'da yedinci Anajet üssünden planlı gece uçuş eğitimi için kalkan iki adet keşif uçağının düşmesi sonucu dört pilotumuzun şehit olduğu haberiyle büyük bir üzüntü yaşıyoruz. Bu acı haber milletçe hepimizi derinden üzmüştür. Görevlerini ifa ettikleri sırada hayatlarını kaybetmiş olan kahraman pilotlarımıza Allah'tan rahmet, başta şehitlerimizin yakınları olmak üzere Türk Silahlı Kuvvetleri ve tüm milletimize başsağlığı diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun.